Bu son bilgisayarından, Google aramalarından çıkanlar var Rojin'in. Otopsi nasıl yapılır gibi, işte öldükten sonra cennete nasıl gidilir gibi. Bu bize acaba yaşamına son vermiş olabilir mi sorusunu bir daha hatırlattı. Ama bir baba olarak ben sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum.
Şimdi bunu baştan söylemek istiyorum. Rojin'in herhangi bir intihar edilecek bir durum yoktu. Biz bir durum öyle bir şey görmedik. Kesinlikle. Yani onlara bakmış, o şekilde onlara bakmış. Bu bir delil olur mu? Bence sıkıntı bundan hiç yoktur. Rojin normal dini olarak her gün o şeylere giriyordu. Evde de bazı şeylere giriyordu. Bize hatta öğretiyordu. Namazını kılıyordu. Bunlar intihar belirtisi değil. Bunlar intiharın delili değil.
Peki, bunu merak ediyorum.
Keyfi gayet yerindeydi. İntihar edilecek bir durum yoktu. Morali güzeldi.
Evet. Ha, tam onu soracaktım.
Okulunu seviyordu. Dersini seviyordu. Her şekilde, her hareketinde belliydi. Sevimli isteyerek oraya gitti.
Hı hı.
Ben zerre kadar hiçbir şey görmedim. Yani öyle intihar edilecek bir durum ondan görmedim.
Hı hı.
Ne evde, ne orada, ne okulda olsun.
Van'da
Biz Van'a giderken hepsi sevinçli olarak gittik.
okulu, hı hı. Üniversiteyi kazandığı için mutlu muydu, heyecanlı mıydı okula başlayacağı için?
Benle o yemek yedik.
Orada ona yeni bir yaşam başlamıştı onun için. Bunlarla ilgili de bize biraz bilgi verir misiniz Nizamettin Bey?
Heyecanı falan hiç yoktu kesinlikle. Şimdi biz neyin peşindeyiz şu anda? Biz diyoruz ki bu vahşeti yaşananlar insan, o çocuğa bu vahşeti yapanlar elbette bir iz çıkacak, bir parmak izi çıkacak, bir darp çıkacak. Hatta darp izi vardır, belirtiler vardır. Sırtında morluklar vardı. Ben kendim gittim, baktım. O zaman aklım başımda değildi.
Öyle mi?
Keşke ben o zaman kameralara açıklama yapsaydım.
He.
Kesinlikle bu birileri bu çocuğu götürmüşler. Oradan 24 kilometre öteye gitmez.
Kan bilgilerde.
Sırtında morluklar vardı. İyicene çevirmediler. Yüzü bile biraz şişmişti.
Hı hı.
Yani tahminen insan ediyor ki, tahmin ediyor ki hatta oradaki bilgiler de bilim adamları da bana söylediler. Dedi bu suda kalmış kalmış da 4-5 günlüktür. Fazla olsaydı yani o vücut, o beden yıpranırdı. Yıpranmamıştı.
Hı.
En azından onların elinde, götüren insanların elinde nerede baksan bir 10 gün, 12-13 günlük kalmış. Bana dediler ki oradaki bilgili adamlar dedi yani 4-5 günlük bir suda kalmış. 4-5 gün önce su atmışlar.
Hı.
Bizim ailede dedeler dedesi, yani ben tanıdığım küçüklüğümden beri hiç kimse intihara kalkışmamış. Ben hiç görmedim bizim ailede. İntihar eden hiç yoktur.